Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir bölüme gene karşınızda Uncharted dördün bir hırsızın sonu, A Thief's End'in yani beşinci bölümle karşınızdayım.
Los demás están en posición.
Hector Alcazar.
En camino. Todo va de acuerdo al plan.
Evet, Hector Alcazar. Aa, mahkumlar var burada.
Bunu ne zamandır planlıyordun?
Köye adım attığımda.
Evet gençler, en son Hector Alcazar'la beraber buradan kaçıyoruz.
Samuel, hadi. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Vay anasını be.
Bu arada senin adamlar da iyi profesyonelmiş ha. Hector.
Pedazo de mierda.
Machete yakaladılar.
Nunca saldrás de aquí.
Oo.
Tanrım.
Bu adamlar sadist. Dünyaya iyilik ediyoruz he? İşte lazım olacak.
İyi, alalım. Sağ ol dayı.
Görmüş.
Sağ ol Hector.
Evet, hatırlarım herhalde.
Abran todas las puertas.
Kapıları aç diyor.
Aa, Hector. Bunu yaparsan bir isyan başlatırsın.
Biraz İspanyolca biliyorum gençler.
<laughs> Haklısın.
Haganlo.
Hakanlo.
Çünkü izledim. Gençler, Haganlo da bu arada yap demek. İspanyolca öğreniyoruz hem beraber.
Bu delilik.
<laughs> Özgürlüğümüzü kazanmamız gerekecek. Sigan al frente. Gidelim. Samuel, siper al. Hadi gidelim. Onları sağa yakalayalım.
Bakayım lan. Bu adamın yarrağından vurdum.
Alın bakalım.
Abi lan çabuk.
Mátenlos a todos.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Şimdi ya da.
Gördün mü? Plan işe yarıyor.
Evet, gördüm.
İyi tamam.
Ee, peki şimdi?
Estamos en posición. ¿Están listos?
Çabuk çabuk çabuk. Sa- saklanacak bir yer arayın diyor gençler.
Samuel, bir yere saklan.
Ne? Neden?
Dediğimi tamam mı?
No, abi nasıl İspanyolca biliyorum?
Evet. Evet, iyiyim.
Estamos bien.
Estamos bien.
Las camionetas están en camino.
Estamos bien iyiyim demek gençler.
El gringo es el
İyi, benimle beraber İspanyolca öğreniyorum.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Çekil çekil çekil. Helal. Sağ ol Hector. Oha, havada yakaladım silahını.
Bitirelim şu işi.
Oha, bu, bu silah iyi. Bu silah bunlarınkinden daha iyi. Tamam, başka bir şey yok. Lan bildiğin Sam, Sam olduk ya. Ho ho! Uçan tekme.
Estamos bien.
Estamos bien. Evet.
Samuel.
Ne var lan?
Samuel siper al.
Ya alayım. Ha oğlum.
Birazdan biat vereceğiz ve özgür kalacağız. Hazır mısın?
Abo.
Geliyorlar.
Gel lan gel, hepiniz gelin.
Samuel geri çekil.
Lan nereye saklanayım? Allah Allah. Patlıyor patlıyor patlıyor. Oğlum, ateş edeceğim artık patla. Hadi patla. Ha. Bien hecho. Bien hecho ne, ne olduğunu bilmiyorum gençler. Unuttum veya.
Ateş et.
Abi o duvar daha fazla dayanamaz. Hey, oo.
Gördün mü?
Abi yalnız çok iyi ya.
Yürü hadi. Durmak yok. Durduramayacaklar.
Tamam, süper aldık ya. Bir şey olmaması lazım.
Oha. Aa, bizim roket takım var. Bakar mısın, önünden roket atıyor. İyi iyi, helal, iyi atıyorsun. Kaçtık. Gittik, yok ettik, evet.
Agua.
Ha, agua, agua da su gençler. İspanyolca'da. Por favor, lütfen demek. Estamos bien.
Hadi Samuel, iç şunu.
İyi, iyiyim demek.
Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında.
<laughs> Al, susuz kaldın. Hadi iç.
Sağ ol.
Ee, Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne?
Bir sonraki adımım ne mi? Ee, önce banyo yapacağım. Sonra gerçek bir yatakta uyuyacağım. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Ah, kardeşimin izini sürerim.
Artık sen mi olduk biz yoksa sadece bu bölümde?
Bunlar iyi bir başlangıç olur.
Evet, iyi olur. Peki, sence Avery'nin hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer?
Ah, bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim.
Ne kadar?
Başlayana kadar bir şey söylemem zor.
Yerini bildiğini söylemiştin.
Evet, biliyorum. Evet ama bak Avery öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var.
Tetengasaki.
Durdurun demek miydi?
Abla tamam. Dur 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 bir dakika. Sa, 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 hey, sakin ol. Hey. Ah. Ah.
Seni severim Samuel. Daha da önemlisi, sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu.
Ben, ben, ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım.
Dame un cuchillo. Tamam.
Bıçak. Çakı.
Sorun şu ki, şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu.
Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim. Oh.
Oha lan sakın.
Ne kadar sürer?
Altı ay.
<laughs> İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. Üç ay.
Üç ay da mümkün değil.
Üç ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle.
Üç ay. Hazinenin yarısı.
Şimdi eğer kaçarsan ya da hazineyi saklamaya kalkarsan ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan haberim olur. Ve hiç ummadığım bir anda orada olurum. Ve o noktada ölüm erişemeyeceğim bir merhamet olur.
Ha kanattı bir de şerefsiz.
Al. Hadi. Kalk. En yakın kasaba. on kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. <laughs> Dışarıda güneşin doğuşunu görmeyeli epey zaman oldu. Vamos.
Gidelim demek ki galiba.
Peki ya bulduğumda? Nasıl olacak?
Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim.
Ya bir git ya beleşçi.
Buena suerte Samuel.
Görüşmek üzere Samuel mi? Yok adios gö- görüşürüz demek. Neyse bilmiyorum artık.
Yani Alcazar gitmeme izin verdi. Ve işte buradayım.
İyi hoş geldin.
Bu hiç iyi olmamış.
Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve
Kaldığımız yerden mi? Sam, kaldığımız yer falan yok. Rafe ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz Dismas Katedrali'nin çevresindeki tüm arazileri satın aldı.
Oha.
Haftalarca didik didik aradık. Avery'nin hazinesi orada değil. Gerçi bu Rafe'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı.
buna hiç şaşırmadım.
Nasıl şaşırmadı?
Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve em, eminim Rafe'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor.
Oo.
İyi de Aziz Dismas'ın haçı bu.
Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boştu hatırlarsan.
Ha siktir, bu hala sağlam. Avery birden fazla haç yapmış.
Evet. E yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey...
Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
Wow.
E, iyiymiş. Nerede peki bu?
Aa, bu nadide parça üç gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi Malikanesi'nde.
Ha Rossi Malikanesi.
Rossi Malikanesi.
Biraz çöz.
Orayı biliyor musun?
Ee, evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesini davetiye almayı nasıl planlıyorsun?
Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela.
Ha, tamam peki. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez.
Aa,
Ama evet, sen onu oradan çalacaksın. Ha?
hayır. İkimiz çalacağız.
Ne? Aa, hayır olmaz. Hayır abi bak ben yapamam. Ben bıraktım.
Ne?
Hayır bak bak ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek daha donanımlı insanlar var.
Mesela kim?
Ee, ne bileyim ben mesela... E, e, mesela Charlie Cutter olabilir.
Ya hayret bir şey. Hayır, hayır,
Charlie Cutter.
Ben hep bu tür işleri bu adama yaptırıyorum.
hayır, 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 kesinlikle olmaz. Ne Charlie ne de ismi telefonda kayıtlı başka birini hayatıma emanet edemem, anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var.
Hadi ama sen başka bir yol olmalı.
Kalan süreye bakarsan yok. Ve Alcazar'a göre de yok.
Ne kazanmış? Çek silahı vur ya. Bu kadar basit sen. İyi sana karışmıyorum sen ya.
Hey merhaba aşkım, ne haber?
Ya aşkım ne haber?
Ee, evet bak olanlara inanamayacaksın.
<laughs>
Jameson biraz önce elinde belgelerle ofise geldi. <laughs> Evet. Biliyorum, biliyorum ama e, görünüşe göre o Malezya işini kabul etmem gerekecek.
Oğlum malikane de beklediğimden büyükmüş. Oha lan bu Lamborghini var şuralarda. Oha bakar mısınız abi gençler arabalara? Zenginler gülüyor. Bu şu yeşili çok hoşuma gitti. Şu.
Bir şeyler görebildin mi?
Bir grup üst tabaka ayak takımı hırsız balo için hazırlanıp gelmiş. Ve Sullivan'dan hala bir iz yok.
Aa Salı.
Daha epey vaktimiz var. Görünüşe göre depo malikanenin arkasındaki binada bir yerde. Oradan görebiliyor musun?
Sadece üst kısmını. Kim bilir o depoya neler koymuşlardır.
Biz sadece Avery'nin haçına odaklanalım, olur mu?
Bilemiyorum. İşine şöyle güzel bir şeyler götürmek istemez misin?
Komikmiş. Lütfen işi basit tut.
Tamam, basit.
Ah.
Eğer sadece ikimiz olsaydık iş daha basit olurdu.
Sen.
Şimdiye çoktan içeri girmiştik.
Ama sorunsuz olmazdı.
Sullivan'dan ses çıkmaması ihtimaline karşın yedek bir plan düşündün mü bari?
Hayır, çünkü gelecektir.
Peki ya yakalanırsa?
Sen müzayedeyi yürüten adamları tanıyorum. Lak lak ede ede üst kata çıkacak, pencereyi açacak ve biz de içeri gireceğiz. Gayet sağlam bir plan.
Aha.
Pekala, tamam. Durma, söyle.
Ya haçı kendisi için çalarsa?
Hayatta yapmaz öyle bir şeyi.
Victor Sullivan. Aynı Victor'dan bahsediyoruz değil mi?
Victor sanırım.
Evet, geçmişte çoğu kişiye kazık attı ama bize atmaz.
Hayır, sana atmaz.
Bak, hiç karşılıklı oturup konuşmadınız.
Durumu basitleştirmen.
Ben ona güveniyorum, tamam mı? O aileden biri. Hayır, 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 hayır. Bak. Senin de ona güvenmeni istiyorum.
Tamam, tamam.
Bizim için gelecektir.
Nereden kaçın?
İyi ama en azından düşünmen lazım. Ya bir şey olur da üst kata
İşte.
Ne oluyor lan? Ha.
Gördün mü? Güven.
Gençler, ışık kapatıp açmak o bir işaret. Haberiniz olsun.
Smokinini temiz tutmaya çalışır.
Çok komiksin.
Sağ ol.
Evet. Altı hırsızlığı bir kez yapan. Once a thief. Gençler, biz burada videodan duralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hadi sizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bye bye.